Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Trevor'la Alamo Sea'de dans eden adamın asıl kimliğini göstereceğim. Şimdi arabamıza binelim. Bu arada bu aracın adı da Vapid Hot Knife Muscle araçlardan. Tam olarak konumunu da size göstereceğim birazdan. Bakın arkadaşlar, bu adamın konumu tam olarak haritada şurada. Los Santos'un üstlerinde. Los Santos'tan yukarı gidiyorsunuz. Sonra da Trevor'ın asıl evi var burada bir tane. Yani şurada bir tane deniz var böyle. Şurada da iki tane diken gibi yer var. Bu iki diken gibi yerin hemen sol tarafında böyle yer var. İşte burada da bu mavi işaret var. Yani oraya geldiğinizde bu mavi işaret çıkacak. Evet arkadaşlar. Bu adam da şu. Bunu şimdi tanımamış olabilirsiniz ama bu aslında tanıyanlar için, yani tanıyanlar bunu bilir. Tanımayanlar için söylüyorum. Bu Alamo Sea'de dans eden adamın ismi Billy. Bu adam Billy kim derseniz G T A dört The Lost and Damned'da bu The Lost M C motosiklet e, çetesinden olan bir adam. Ve şimdi de burada dans ediyor. Ama hiç ona göre değil. Yani bence o böyle dans etmek yerine gidip bu The Lost'larda olmalıydı. Yani G T A dört The Lost and Damned'tan buraya gelmiş bu Billy. Ama burada ne işi var? Gerçi Trevor'a biz oyunun orta kısımlarında geçtiğimizde Trevor tüm The Lost takımını dağıtıyordu. Mesela Terry'i öldürüyorduk. Sonra Johnny'yi öldürüyorduk. Ee, Clay diye bir zenci The Lost vardı. Onu da öldürüyorduk. Ashley vardı bir tane kız. O ister öldürüyoruz ister öldürmüyoruz. İşte o Billy de ölmemiş. Yani o Billy burada aslında.
Demek Billy artık The Lost takımından ayrılmış. Hadi bay bay o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.